Merhaba arkadaşlar. Elimizde iki tane Honor Magic Watch iki var. Bunları da almamızda ilk önce bize yardımcı olacak olan hususlardan yanlışa düşmememiz. Bunların içinden, bu siyah kordonlu olanın içinden tek bir tane kordon çıkarken kahverengi klasik olan da iki adet kordon çıkıyor. Bunların kutu açılımını yapıyoruz. Şimdi bunları daha önce bir sefer açtık ama şimdi sizlerle tekrardan açıyoruz. Bunu da açalım. Şiddet uygulamadan. Evet. İki tane aynı, aynı özelliklere sahipler. Herhangi bir zaten bir değişiklik yok bunlarda. Ee, bunlar arasındaki tek fark klasik olan normal. Ee, klasik olanın içinden şu gördüğünüz kahverengi kordonun dışında bir tane daha kordon çıkıyor. Hemen ona da bir bakalım. Ben daha onu açmadım şimdi. Onu merak ediyorum. Nasıl bir şey bu diye. Evet. Bunların kordon değiştirmesi de kolay. Siyah. Şununla aynı mı? Bir saniye. Bir buna bakalım. Aşağı yukarı aynı ya. Herhangi bir değişiklik yok. Yok. Evet. Şuradaki, bilmiyorum kamerada gözüküyor mu ama her ikisinde de burada birer tane Honor yazısı var. Bunlar biliyorsunuz Huawei'nin alt markası. Aynı birebir. Evet, daha demin dediğim gibi bununla bu kordon arasında herhangi bir fark yok. Her şey aynı. Bunlar biliyorsunuz Huawei'nin alt markası. Huawei ile birebir aynı. Herhangi bir değişiklik yok. Sadece marka olarak bir değişiklik var. Bunda dediğimiz gibi kahverengi olanın içerisinden bir kordon daha çıkıyor. Bu kahverengi olan kordon Hakiki deri diyor arkadaşlarımız. Bunu daha iyi anlayabilmek için bunu biraz kullanmamız lazım. Yoksa yakalım mı? Yakıp deneyelim. Yakıp denersek de belli olur ama dikişlere bakılırsa hakiki deri. Evet. Evet. Bunların detaylı incelemesini kurulumlarını yaptıktan sonra kurulumlarını yaptıktan sonra detaylı incelemelerini de sizlerle birlikte paylaşırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İkisinin arasındaki fark dediğim gibi klasik olanla iki tane kordon çıkıyor. Bunu bilmeden alan arkadaşlarımız da var tabii. Buna iyice bir dikkat etmemiz gerekiyor. Diğerinin içerisinden sadece aynı kordon geliyor. Bunda klasik olanlar burası metal, burası siyah. Ee, arasındaki fark ikisinin bir renkler, bir de kordon. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler.